Ramazan güzeldir.
Allah Allah. Nerede bu hayvan ya? Hanım, koyuncanı bulamıyorum. Sen gördün mü?
Selim çorap mı bu? Nasıl bulamıyorum? Balkonda değil mi hayvan?
Balkona yemini götürdüm. Orada bulamadım ki sana soruyorum herhalde.
Allah Allah. Eve de girmedi bu hayvan ama. Ay. Balkondan aşağı atlamış olmasın sakın.
Ağzından yel alsın. Nasıl konuşuyorsun ya? Ne yapar hayvancık dışarıda?
İstersen sen çık bir bak sağa sola. Belki bulursun.
Tamam. Ya da bana bak. Bekleyelim, o kendi gelir.
Selim, kedi mi bu kendi gelsin? Koyun ayol.
Ya tam da tuvalet yerine alışmaya başlamıştı biliyor musun? Koyuncan. Oğlum koyuncan.
Nayloncu! Nayloncu geldi hanım.
Layloncu, layloncu, hu! Evladım, şu ceketle pantolonu versem ne verirsin?
Bir şey vermem teyzeciğim. Eskici değilim ben, karıştırdın sen.
Şimdi bunları evladım sana versem yirmi mandal da mı vermezsin?
Vermem teyze, vermem. yirmi mandal üç lira. üç lirayı verirsin, yirmi mandalını alırsın. Bu kadar basit.
Ama eskiden veriyordunuz.
Para iyice dolalı çok oldu teyzeciğim. Uyuyorsun sen.
Yok, eski layloncular da kalmadı artık.
Allah Allah. Naylon.
Burada böyle beyaz tüylü, sportif yapılı, kara kaşlı, kara gözlü, çok yakışıklı bir koyun gördün mü? Adı Koyuncan.
Yok, görmedim.
Yapma be. Koyuncan. Me. Me.
Allah Allah, nasıl mahalleye düştük biz ya? Hadi nayloncu.
Merhaba. Biraz gezelim mi?
Hadi git şuradan be.
Otobüs gelene kadar gezseydik dondurma da ısmarlarım sana.
Rahatsız etmesene bayanı birader.
Sana ne kardeşim? Sen buranın ahlak zabıtası mısın?
Birader sen gelsene benimle şöyle biraz gezelim seninle. Gel gel.
Sen iyi misin?
Gelmedi değil mi otobüs hala? Buranın hattında bir yoğunluk var ama. Yani ben bir keresinde tam yarım saat bekledim. Aman aman geç olsun da temiz olsun.
Teşekkür ederim.
Ne?
Teşekkür ederim.
Niye ki? Allah.
Hayri.
Heh.
Benim koyunu gördün mü?
Ha gördüm abi. Buradan geçiyordu. Ekmeğini, gazetesini falan verdim. Şöyle aşağı doğru yürüdü.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim ya?
E, dalga geçiyorum tabii. Ya senin koyununun benim dükkanda ne işi var abi?
Kabahat sende değil, seni adam yerine koyup soru soran da kardeşim.
Ya abartma istersen ya.
Niye abartması ya? Kabahat seni arkadaş yerine koyup derdini açan da. Hatta kabahat seni bakkal sanıp alışveriş eden de Hayri.
Abi bir dur, bir sakin ol. Coştun ya. Sen bugün oruçsun galiba. Kafana vurdu. İyi değilsin ha.
Oruç moruç değilim ben Hayri. Koyunum kayboldu. Sinirim tepemde, onu arıyorum.
Aa, abi o zaman iş değişti ya. Tamam bakarız hep beraber. Buluruz be abi, merak etme ya.
Şimdi geldi değil mi aklın başına? Hayri ben her tarafı arıyorum bak. Eğer ki gördün duydun mutlaka eve haber ver. Tamam mı? Adı Koyuncan. Koyuncan deyince bakar. Hadi. Koyuncan.
Allah Allah. Nereye gitmiş olabilir ya?
Hadi salıncak, salıncak. Kim salıncak? Yok mu salıncak? Hadi.
Kolay gelsin Hilmi. <laughs> Hayırdır, yeni iş mi?
Öyle vallahi. Kendi işimi kendim kurayım dedim. Bundan sonra kendi kendimin patronuyum artık.
<laughs> Hadi hayırlı olsun bakalım.
Eyvallah, sağ ol.
Yalnız bir, yürümekten bacaklarım ağrıdı. İki, bu mahallede hiçbir çocuk kalmadı ya.
İşler kesat galiba.
Var bir numara ama anlayamadım.
<laughs> Benim çırağı yollayayım sana. Salla biraz.
Aman aman kalsın. O dombili şimdi benim salıncağı kırar mırar. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi salıncak. Yok mu salıncak? Kim salıncak? Çocuklar neredesiniz? Alo!
Ya, ya Koyuncan. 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 Koyuncan.
Ay Selim'cim nerede kaldın? Öldüm meraktan. İftar vakti de geldi neredeyse.
Hiç sorma. Her tarafı aradım Bergüzar. Yok, yok, yok. Bulamadım. İştahım kaçtı. Size kadar pide aldım geldim.
Tamam sen sakin ol. Geç içeri. Al bir de rahatla biraz dinlen.
Ya rahatla diyorsun ya. Ya Koyuncan kayıp diyorum. Sen rahatla diyorsun ya.
Tamam Selim'cim yarın olsun tekrar ararız. Hatta gazeteye ilan bile veririz koyunumuz kayıp diye.
Çok güzel fikir ya. Aa, bana bak, benim onunla bir fotoğrafım var ya, böyle çektirmiştik. Onu da asalım her tarafa. Belki gören tanıyan çıkar değil mi?
İstersen çerçevelettiririz bile. Hadi, hadi geç içeri sen dinlen biraz. Hadi rahat et.
Dur ben bulayım fotoğrafı.
Hadi. Ay Allah'ım ya. Adam pide yiye yiye ne hale geldi?
Yemeğe çıkalım derken kastettiğim o muydu yani Mecnun?
Nesi var ki hayatım? Ne güzel yer işte.
İnanamıyorum ya. Resmen yemek sırasına girdik.
Ya hayatım şimdi burası böyle son günlerin gözde mekanı ya. O nedenle biraz kalabalık oluyor tabii. Normaldir.
Ya kırk yılın başı bir dışarı çıktık ve beni getirdiğin yere bak.
Ya hayatım isterse insanların içinde böyle tartışmayalım. Nezih bir mekan burası sonuçta.
Ne nezih mekanı ya. Bildiğin iftar çadırına geldik Mecnun.
İftar çadırı falan deyip de şey yapma şimdi. Bak buranın mercimek çorbası şahane oluyormuş ha. Bir deneyelim bakalım.
İki kuruş para vereceksin diye beni bir restorana götürmedin değil mi?
Ya Leyla'cığım şimdi restoran restoran hikaye. Bu sıcakta orada bulabilecek misin ya? Ne kadar sıcak ortam bak.
Şu çantanızı alsanız da biz de otursak.
Leyla. Leyla.
Ne Leyla Leyla?
Şuraya geç. Geç şuraya. Çantayı ver. Çantayı ver. Hırsız mıdır, uğursuz mudur ya? Kimden emanet bakıyorum sana. Oruç da tutmuyordur abi. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Mersi.
Mersi. Mersi dedi ya. Mersi nedir ya? Teşekkür ederim.
Ah.
Selim'cim, geçsene yerine. Hadi yesene yemeğini.
Yok canım, yemeyeceğim.
Pidenin içine peynir koyup getireyim mi biraz?
İştahım yok Bergüzar. Ömer nerede?
O bu akşam Yüceller'de yapacak iftarı. Oraya gitti.
Ya. Çocuklar birer birer gidiyorlar. Bak sabah Koyuncan gitti. Şimdi Ömer gitti.
Hayda. Bir yere gittiği yok ayol. İki apartman ötede sadece.
Ama gidecek. Gidecekler kardeşim. Doğanın kanunu bu. Şş, Meleme geldi galiba. Ha yok. Yok değil.
Hafız acımam atarım buradan golü biliyorsun değil mi?
Çok konuşma, oyununu oyna oyununu.
Hayır söyleyeyim de ağlama sonra.
Hadi canım, çok duyduk o lafları biz, hadi.
Ömer atar mıyım atamaz mıyım buradan lan? Ömer hop kime diyorum?
Ee, ne oldu abi, gol mü? Kim attı? Kaç kaç? Kim yeniyor?
Oo, uçmuş bu ya. Hayırdır ne oldu buna?
Bir şey yok ya. Aşık olmuş adam.
Ya Selçuk.
Aşık mı? Vay olaya bak. Kime?
Hani sizin şu istemeye gittiğiniz kız vardı ya, ona.
Ya Selçuk ayıp abi, ne konuşmuştuk ya?
Ne var abi, bilsin adam. Ya kız şimdi senin bir nevi sözün sayılıyor ya. O nedenle kötü hissediyor kendini.
Yok abi söz möz durumu yok ya. Ketenpereye getirdi bizimkiler. Ben tanımam etmem kızı.
Nasıl ya? Abi siz şimdi söz vermiyor musunuz?
Abi sözlenmek deyip durmayın ya. Ben kızı bir kere görmüşüm. Gördüğüm anda da tüymüşlüğüm var o kadar yani.
Vay be. Biri kızdan kaçarken öbürü de kız uğruna dayak yesin. Hayata bak be.
Bir de dayak mı yedin lan kız için?
Ya yok be abi, ben öyle kızı savunma amaçlı şey yapmıştım.
Durakta biri kıza asılmış. Bu da girmiş araya, yemiş dayağını paşa paşa. Kız da buna teşekkür etmiş.
Dayak yediği için.
E herhalde.
Şuraya bak ya.
Görmedim oğlum yüzünü. Baksana.
Gördüm gördüm.
Ya bir şey yok be abi.
Güzel dövmüşler ya.
Kusura bakmayın doktor bey. Sizi de akşamın bu dar vaktinde rahatsız ettik ama... Koyunu gitti gideri yemeden içmeden kesildi kocam. Allah sizi inandırsın, o en sevdiği pideler bile evde öylecene duruyor.
Hmm. Kaçan koyunla aralarında bir bağ var mıydı?
Ay, öz evladı gibi severdi.
Hmm.
Nedir durumu doktor bey?
Vallahi bu tip durumlarla pek tıpta karşılaşmayız. Böyle vakalar ancak edebiyatta olur.
Nasıl yani?
Ya şöyle ki mesela adam çok sevdiği, aşık olduğu birisi kaybeder, ölür, gider. Bu da yemeden içmeden kesilir. Gerçi bunun için pek de iyi olur yani ha, kilo vermiş olur. Yani maazallah romanlara bakacak olursan sonunda vereme kadar gidiyor yani iş.
Aman Allah korusun. Yani bir daha kocam eski haline hiç gelemeyecek mi doktor bey?
Onun için bir şey söyleyemeyeceğim yani, daha hiçbir romanın sonuna kadar okuyup da bitiremedim. İki sayfa okuyorum, uykum geliyor. Kalıyor roman öyle yani. <sighs>
Ee aşık. Aşk böceği. Ne zaman istemeye gidiyorsunuz kızı?
Ya dalga geçmeyin be abicim, ne istemesi ya. Kız daha beni tanımıyor bile.
Nasıl tanımıyor ya? Dayak bile yemişsin uğruna.
Kadınlar kendileri için dayak yiyen erkeklere bayılırlar değil mi?
E tabii abi. Bir kendilerini güldüren erkekler, iki kendileri için dayak yiyen erkekler.
Oh ne güzel valla. Size de makara çıktı ha.
Oğlum yardımcı olmaya çalışıyoruz sana şurada.
İstemiyorum abicim ben sizden yardım filan. Bakın oyununuza siz ya.
Sensiz tadı olmuyor bu oğlum.
Bak ne diyeceğim. Eğer bir faydası olursa yarın yine bekle bizi otobüs durağında. Kız gelince böyle bir postada biz de verelim seni. Ha?
Hem de öyle bir döveriz ki kız direkt aşık olur valla.
Sırıtmayın abicim tamam ya of.
Ne var oğlum, senin iyiliğin için söylüyoruz. Sanki biz çok meraklıyız bunu dövmeye.
Yani.
Sırıt sen sırıt. Sizi de göreceğiz.
Ne var oğlum, senin iyiliğin için söylüyoruz. Sanki biz çok meraklıyız seni dövmeye.
Yürü lan.
Hocam hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hocam gece vakti tırnak kesilmez diyorlar. Doğru mu acaba?
Hakikaten öyle bir şey var değil mi ya? Benim annem de derdi hep.
Doğru mu peki hocam?
Vallahi bilmem ki. Kessen kesersin aslında. Ben hiç kesmedim daha.
Benim de hiç kesmişliğim yoktu hocam. Merak ettim de o yüzden sordum.
Bak ben de merak ettim şimdi. Bıçak elden ele alınmaz diye bir şey daha var değil mi? Yani bilen var mıdır acaba? Yani arasa da cevaplasa biz de öğrensek. Ne güzel olur şimdi.
Hocam peki merdiven altından geçmek?
Onda bir mahsur yok canım. Ama bak kara kedi önümden geçti mi korkarım ben ondan.
Şimdi Hafız bence sabah dikil karşısına kızın, tamam mı? Gideceğiniz yere kadar ben bırakayım de.
İyi de abicim ben de otobüse gidiyorum zaten.
Olsun abi, senin akbilinden basarsın. O da bir şeydir.
Bence hiç sabaha bekleme. Git şimdiden çal kapısını.
Ne diyeceğim abi kapıyı çalıp?
Hiçbir şey demesen bile çalıp kaçarsın, aksiyon olur.
Tabii abi böyle oturmakla olmaz. Şimdi sen burada otururken kim bilir kimler istemeye gitmiştir kızı.
Söylemeyin abicim şöyle şeyler ya of.
Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır Hafız. Normaldir.
Ya vermezlerse kaçırırız kızı abi, merak etme sen.
Yok artık ya. Konuyu getirdiğiniz noktaya bak ya.
İhtimalleri konuşuyoruz oğlum biz burada.
Yok abicim konuşulmaz sizinle, ben gidiyorum.
Ha şöyle yürekli ol biraz ya. Git kıza söyle bunları burada konuşacağını.
Ya ne kızı bu abi? Teravih vakti camiye gidiyorum.
Dur oğlum, oyun bitiyor, beraber gideriz ya.
Bu işte burada biter.
Oh be birader, nere böyle?
Nereye gideceğim ya? Camiye gidiyorum.
İyi anladık da nerede bizim elli kuruş?
Ha, elli kuruş. Ee, onu e, şey yapayım abi, onu e, üstümde kalmamış da ben sana onu yarın getireyim.
Nereden bileyim yarın geleceğini? İn misin, cin misin? Ya gelirsin ya gelmezsin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi ne diyeyim şimdi, helaya kimlik mi bırakayım ya?
Allah Allah, çattık ya. İyi, ver kimliği madem, yarın elli kuruşu getirince alırsın.
Al hadi al kimliği, ne yapacaksan al.
Vallahi birader, hiç kusura bakma. Öyle diye diye ne elli kuruşlarım gitti biliyor musun? Paraları toplasaydım hepsini bir evde ben alırdım şimdi. Ya.
Tövbe estağfurullah.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bir şey danışmak istiyordum.
Buyurun tabii.
Bu son günlerde böyle beyaz sportmen yapılı, bir gözü kara, bir kulağı kara, bir koyun derisi bağışlandı mı acaba camiye?
Koyun derisi mi?
Evet, koyun derisi. Yani neyse, çok saçma. Siz beni hiç sormamış varsayın. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Selim, al bir dilim elmaya. Selim. Selim şu bir dilim elmayı ye. Al oğlum sen ye. Ömer. Ömerciğim şu bir dilim elmayı yesene. Ömer. Allah'ım ne oldu bunlara babalı oğullu böyle ya? Ne yapacağım ben bunlarla bilmem. Geldim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyur abi, sana getirdim.
Ne bu?
Ee, adağım vardı da benim Selim abi, onu yerine getirdim ya. Az hakkın geçmedi bana. Eşim dedim bunu kestikten sonra Selim abime götürmezsem çok büyük ayıp ederim. Çok
Sen nereden aldın bu hayvanı?
Ee, yukarıki mahallede ben dileniyordum abi. Şey, e, kusura bakma, ağız alışkanlığı işte. Dinleniyordum. Anam, bir baktım koyunun biri bana bakıyor. Allah'ın işi işte ya. Hani Cebrail indirdi desem o kadar olur yani. O derece yani.
Hanım, Ömer, siz bizi biraz yalnız bırakın. Bunu da benim başucuma koyun.
Gitti.
Keşke o bıçağı bıraksaydın buraya.
Ne bıçağı abi?
Anlayacağız şimdi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hatırladın mı ben abi?
He, hatırladım.
Abi al şu elli kuruşu, alayım kimliği.
İyi de kapıyı kapattım, kimlik içeride kaldı.
Hayda abi gözünü seveyim, ne diyorsun ki sen ya? Ben ya abi sabah işim gücüm var benim ya. Geleceğim et dağıtacağım ya.
Bizim işimiz gücümüz yok mu? Her zaman köründe geleyim ben buraya. İlla ki biraz da biz dinleneceğiz değil mi?
Abi sana dinleme diyen mi var? Dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Getirdin işte paranı ve o açsın ki kapı kilidini ya.
Kasayı kilitledim. Kapıyı da kapattım. Paydos. Yarın gel kimliğini al.
Ya Allah Allah, adamın asabını bozmaya bilebilirsin ya. Aç şu kilidi, ne olacak şimdi ya?
Allah Allah, çattık ya. Madem el açayım bari hadi.
Allah Allah, lütfen iş yapıyor ya. Mübarek gün. Aç şunu ya çabuk. Allah Allah, kapıyı da açamıyor ya.
Patlama be.
Herkes sabırla bekler, zayi olmaz emekler. İftara bekliyoruz, hazır olsun yemekler.
Dur davulcu abi, şu davulunu beş dakika versene bana be.
Dalga mı geçiyorsun, adam mı geçiyorsun ya? Ekmek teknem benim, gece gece maytap mı geçiyorsun benden?
Ya yok be abicim. Kız arkadaşım benden bir mani bekliyordu, ona bir mani söyleyeceğim be.
Ha, serenat gibi mi?
Gibi.
Ya al eline bir tane gitar, onu tımbırdat. Serenat raconu budur yani. Bütün Avrupa, Amerika, Orta Doğu böyle yapıyor bu işi.
İyi de abicim gitar çalmayı bilmiyorum ki ben.
Davul çalmayı biliyor musun?
Ya onu da bilmiyorum da kolay o, güm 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 vuracağız bir şeyler.
Bak, güm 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 vuracağım şimdi ha. Tabii davul çalmak kolay. Gümlet, efendime söyleyeyim değil mi? Yeteneksizler davul çalar.
Estağfurullah abi, ben öyle bir şey söylemek istemedim.
Sen benim müzikal geçmişimi biliyor musun ya? Stüdyo çalışmalarım olsun. Ya ben çok kıymetli tornavistlerle çalıştım stüdyolarda.
Hadi ya.
E niye Ramazan davulculuğu yapıyorsun abi sen o zaman?
Ya şimdi çok önemli bir gelir kapısı. Yani benim bir gecede kazandığım parayı ömrü hayatında bir arada görmemişimdir yani. Açık konuşayım.
Ha, doğru görmemişimdir abi. Ya abi kız bekliyor be ha?
Davulu vermem. Sen maniye gir, ben ritmi dayarım.
Eyvallah abi, o da olur. Hadi. <clears throat> A benim bahtı yarim, gönülde tahtı yarim. Yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim? Ben bir gümüş kutuyum, yar elinden tutuyum. Gül cemalin göreyim, otuz oruç tutuyum. Allah Allah. Ya abicim uykusu biraz ağır herhalde. Son bir tane daha yapsak be he? Hadi. Son, iki, üç, dört. Deniz coştu göl oldu. Yarim sana ne oldu? Benim sana yandım. Memlekete şan oldu. Allah Allah. Şşt.
Yanlış pencere olmasın.
Ya yok be abi, burayı tarif ettiler ya. Dur bakayım ya.
Aa. Aa.
Şu tokmağı versene abi. Eyvah cam kırıldı, kaç abi.
Lan. Ya tokmak atılır mı ya? O benim ekmek teknemin tokmağı ya. Gel lan.